B T C buluta tam değmek üzere. Dikkat ederseniz dün de ifade ettim. Bu noktaya doğru geri çekilmesi mümkün. Hatta burayı kırarsa hareket başlar diye. Bu rakam yaklaşık altmış iki binlerde şu anda. altmış iki binlerin altında geri çekilme olur. Biz kaçı kadar görmüşüz? altmış iki bin üç yüzü görmüşüz. Buradan bir tepki mi gelecek yoksa yukarı mı gidecek kısmı için bir iki gün sabretmemiz gerekir. Şu şekilde aşıp aşmayacağına bakacağız. Peki geri çekilme olduğu takdirde nasıl bir geri çekilme olur? Hemen onu bir kısaca değerlendirelim. Şöyle bakalım. Bakın şuraya gelirsek ilk etapta şuradaki noktaya geliriz. Bu da yaklaşık elli yedi bin. Burada tutunur geri dönebiliriz. Burada tutunamaz tekrardan derinleşir. kırk sekiz binler kırk dört binler konuşulur. Ama yakın zamanda sert hareket olacağını söyleyelim. En azından görüntü bozuldu diye ifade edelim. iki yüz kırk dakikalıkta altmış iki bin beş yüzün üstü pozitif, altına gelirse de elli altı bin tekrar başlar. Şurada elli altı bin tamamlayamadı biliyorsunuz. Buranın üzerinde kalırsa da gidebileceği potansiyel altmış beş bin üç yüz seksen üç. Ethereum tarafında ise bulutun içerisindeyiz. Zaten gidememesinin ana temel sebeplerinden bir tanesi Ethereum'un buluta girmesi. Ve geri çekilmeye baktığımızda bundan sonraki seviye üç bin otuz stop loss. Eğer üç bin otuzun altına gelirse iki bin beş yüzü kesin görürüz. Buranın üzerinde kaldığı sürece halen bir tepki içeride yükselebilme potansiyeli var. Maksimumda Ethereum üç bin beş yüz otuz dokuza gider kısa vadede diye söyleyelim. iki yüz kırk dakikalığına bakalım. Burada bir netlik yok. Biz yüz yirmiden devam edelim bakalım. yüz yirmi bakın dün de ifade ettim. Buranın dışına çıkarsa satış gelir diye. Çıktı, satış geldi. Bundan sonra yeni giriş noktası üç bin yüz seksen üç. Buranın üzerine atmadığı sürece düşüş potansiyeli devam ediyor demektir. Dikkat edecek noktalar burası. yüz seksende ise yine aynı görüntü. üç bin seksenin altı stop loss, üç bin seksenin üstünde olduğu sürece gidebileceği üç bin üç yüz otuz sekiz var demiş. Yani bu noktaları takip ettikten sonra en azından yönü görebilirsiniz.